Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Öncelikle bugünkü ülkemiz Rusya. Rusya toplamda 145 milyon halkıyla birlikte halk sayısı vardır. Bunların etnik gruplarını incelersek yüzde ezici çoğunluğu olan %87.6'sı tamamen Ruslardan oluşurdu. Kalan 13.4'ü ise Çinlilerden, Moğollardan, Pakistanlılardan, Tanrılardan, Azerbaycanlılardan, Türkiye'lilerden ve Ukraynalılardan oluşurdu. Öncelikle <clears throat> Rusya'nın komşularını sayarsak sırasıyla Moğolistan, Çin Halk Cumhuriyeti, Kazakistan, Gürcistan, Azerbaycan, Ukrayna, Belarus, daha sonra Estonya, Letonya, Litvanya gibi Litvanya, Finlandiya ve Norveç gibi ülkelerle çevrili olurdu. Son olarak Kuzey Kore. Öncelikle Rusya 17 milyon 100 bin kilometre kare ile dünyamızın en büyük ülkesi lakabını taşımaktadır. Ve dünyamızın en büyük ikinci ülkesidir.
<clears throat> Asker sayısı ise 1.400.000 bulunuyor. Ve ezeli rakibi olan, sadece ezeli rakibi Amerika Birleşik Devletleri'dir. Ve <clears throat> Rusya'nın resmi dini Hristiyanlıktır. Bir dakika. Ve tabloda da göründüğü üzere yüzde ezici çoğunluğu olan %97'si Hristiyanlık dinine mensuptur. 97'si Hristiyanlığa inanır. Hristiyanlık. Kalan %3'ü ise İslamiyet, Ateizm, Budizm, Hinduizm ve diğer dinlere inanılırdı. Göründüğü üzere Rusya çok devasa bir ülkedir. Çok gariptir ki 111 milyonu tarafı Avrupa'da yaşarken kalan 34 milyon ise Asya'da yaşamaktadır. Rusya'nın hangi denizlere sınırı olduğunu görürsek ilk başta Pasifik Okyanusu'na ve Hint Okyanusu'na, Pasifik Okyanusu'nun sınırı vardır.
Eğer Rusya'ya gitmek isterseniz Rusya'nın resmi dili Rusçadır. Rusça. Ve ayrıca Rusya şimdiki göründüğüm gibi Dağlık Karabağ konusunda Ermenistan'ı desteklemekte. Ve o yüzden Azerbaycan arasında büyük bir sıkıntı var. Ve ticaret ortak bilinmiyor. Ve tüm komşularıyla düşman olduğu biliniyor. Finlandiya'yla, Estonya'yla, Letonya'yla, Letonya. Bu arada Litvanya ile komşu değildir. Estonya, Letonya, Belarus, Ukrayna, Gürcistan, Azerbaycan, Kazakistan ve Kuzey Kore ile Kore düşman devletleri. Dost devlet olsa da düşmandır. Evet. Çünkü videomuz bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ve bu arada bir şey demek unutmak olmaz ki Rusya'nın başkenti Moskova'dır ve en büyük kenti de Moskova'dır. Hoşça kalın. Bay bay.